Bir Türk Dili Kurumu haberimiz, T D K haberimiz var. Efendim Selin Yağcıoğlu'nun Alen, Alen, Alen değil mi?
Dedi.
Alen Hakko'yu düzeltmesi olay oldu. Şimdi Alen Hakko ile Selin Yağcıoğlu bazen önümüze geliyor. Konuştuk mu konuşmadık mı hatırlamıyorum ama belki ilk defa konuşuyoruz ama biliyorsunuz onlar beraberler. Uzun zamandır beraber. Ee, Selin Yağcıoğlu kimdir dersen hemen cevabı geliyor Yağmur'dan.
Influencer.
Influencer. Bu kadar. Influencer. Influencer ve e, Vakko mağazalarının varisi diyebildiğimizde beyefendiyle uzun zamandır beraberler. Şimdi bir yorum yazıyor önce e, sevgili Alen Selin'e ve diyor ki doğum günüyle ilgili iyi ki yazıyor ama ki birleşik, yani ki'yi ayırması hani dahi anlamında falan, onu ayırması gerekirken orada iyi ki yazıyor. Ondan sonra e, böyle esprili bir şekilde Selin de diyor ki canımın içi ki ayrı yazılır ama canın sağ olsun diyor. Ama o daha büyük bir kazaya sebebiyet veriyor T D K anlamında. Mesela canımın içi, içi ayrı yazılır ve sağ olsun, sağ olsun ayrı yazılır. Ayrı yazılır ama sen bilirsin diye bir cevap var. Selin hiç girme oralara, iki satırlık cümlenin yarısını yanlış yazmışsın diyenler var. <laughs> Sen de yazamamışsın ama senin de canın sağ olsun diyenler var. Yani kız orada hani esprili bir şekilde yani ki ayrı yazılır derken kendisi ciddi bir kazaya sebebiyet olmuş. Takipçiler de ayar vermiş.
Verirler tabii ki. Sen güya espri yapıyorsun ama orada adamı düzeltiyorsun.
Doğru.
Canımın içi ki ayrı yazılır ama senin canın sağ olsun.
Evet. Yani demin okudum onu ben.
Ha yani onu, onu düşünüyorum şu an. <laughs> Evet, demin okudum.
Benim gözüme bir şey kaçtı. Demin sağ olsun öyle arada şey yaptı, böyle üfledi üfledi kaçırdı.
Öptüm ben geçti.
<laughs> Evet, öptüm geçti, şey akıyor. Allah Allah, rimelim mi kaçtı kız? <laughs> Yani, demin hocaya on bin tane laf söylemiş herif.
Sana rimel sürmüyor.
Rimelim kaçtı galiba.
Sana rimel sürmüyorlar değil mi?
<laughs> Hayır, sürmüyorlar. Sürüyorlar. Şey şeffaf.
Şeffaf mı sürüyor?
Sadece kaşları taramak için. Evet.
Tamam.
Şeffaf. <laughs> Bu bilgiyi de çok önemli verdik.
Hızlı gidiyor bu ilişki. Yani Selin böyle resmen nispet yaparcasına bu ilişkiyi yaşıyor. El ele fotoğraf şey Berk Atan'a,
Kime nispet yapıyor? Ha, eski sevgilisi mi?
eski sevgilisine.
Tamam, anladım şimdi.
Hala ile takıl, takılıyorlar hala bu arada. Birbirlerine takipten çıktılar ama dışarıda şu an görüşüyorlar ara ara. Ayrı değiller, ayrıldı diyenler var. Ben dışarıda görüntüleri geliyor bana. Ama Selin de böyle bir, böyle bir misilleme her postunda, her storiesinde böyle bir misilleme var.
Hı hı.
Yani şimdi baktığı zaman geçen gün hatta kayınvalidesiyle tanışmış galiba. Öyle bir fotoğraf da gördük. Ee, bu ilişki anladığımız kadarıyla hızlı gidiyor. Veya e, Ellen mıydı?
Alan, Alen, Alan, yani herhalde A ile yazıldığı için Alan diye şey yaptım.
Ellen, Ellen.
İkincisi de A çünkü.
Tamam.
Umarım yanlış söylemiyoruzdur. Alan herhalde.
İnşallah. Evlenirler mi bilmiyorum.
Hı hı.
Ama şu an ilişki Selin'in paylaşımlarına göre, Ellen'ın da yorumlarına göre iyi gidiyor. Hemen hemen her gün beraberler.
İyi.
Geçen gün onu bir düğüne götürdü.
Çok güzel.
Annesiyle, zannımca annesiyle tanıştırdı. Ee, pozitif sürekli bir oradan Dalga geliyor bu tarafa doğru. Ama Selin'i ben birazcık tanıdığım için Selin şu an burada misilleme de yapıyor. Ama umarım mutludur. Umarım her şey iyidir. Bana geçiyor mu? Geçmiyor.
<laughs> Niye bu kadar güzel şey söyledikten sonra nasıl geçmez bu?
Geçmiyor bu ilişki bana. Ama ben yine ters köşe olabilirim.
Hem aşık olmuş hem gönderme yapıyor da olabilir.
O da olabilir.
Yani anladın mı? Yani hem aşıktır hem de belki eskiye bir eskilere veya etrafındaki insanlara, çevresine yani gönderme de yapıyor olabilir.
Selin agresyonu yüksek bir karakter olduğu için evet e, bir yerde patlak verebilir gibi geliyor bu ilişki bana.
Sen tanıdığın için başka konuşuyorsun herhalde, evet. Yeter be!
Bu arada
Falan diye mi? İçinden bir şey mi çıkar?
Belki daha başka şeyler yapıyordur.
dün yapılan düzeltme yorumlarına sinirlenip hepsini tek tek sildi. Sonra yorumcular da ona inat tekrar tekrar yazdılar. En sonunda Selin pes etti.
Aa, bak ara.
Aa, bak karakter analizi yapmış, doğru yapmış demek ki. Çünkü Dilşan duymadığınızı hemen söyleyeyim. Bu bizim şu anda söylediğimiz insanların aslında yorumlarını silmiş. Ondan sonra millet tekrar yazmış. En sonunda pes etmiş anladığım kadarıyla.
Evet. Çünkü inadına sildikçe insanlar inadına yazıyorlar.
Silmiş. Evet.
Öyle bir şey var. Ve bakalım hayırlısı.
Çok enteresan. Dili aslında artık yani yanlış anlamayın. Ben de babam gibi konuşmaya başlayacağım. Erken nesil gibi. Bizden önceki nesil yani. Yani dili çok yozlaştırdık. Bu bir gerçek. Hadi kendimi de koyayım da şey olmasın. Ee, ama insanlar birbirine ayar vermeye de devam ediyor.
Evet.
Yani bir hani en basitinden selam, seleme falan filan. Ondan sonra biri bunu yazıyor. Ondan sonra A, E ve A nerede diyenler var.
D D A ayrımı falan her şey çok takılıyorlar.
Halbuki gibi gibi gibi. Halbuki biliyorsunuz değil mi? Dil çok önemlidir kültürün devamı için. Yani Türksek Türk dilini de düzgün kullanmamız gerekiyor. Bu bir gerçek.
Yani kimliğini iyi yansıtman lazım.
Tabii. E, tabii.
Şimdi şöyle bakarsak, şimdi Jess konuşurken şunu düşündüm yandan. Ee, ben her zaman yani şundan yana değilim. Beraberler ve evlensinler. Yo, niye evlensinler ki?
Tabii. Öyle bir şey yok.
Hani ben ondan yana değilim. Beraber yaşasınlar, her şeyi yapsınlar.
Zorla değil.
Elon'un bu ilişkideki kazancı ne olur onu bilemem. Ama Selin'in bu ilişkide çok kazancı olacak. Giydikleriyle, yedikleriyle, gördükleriyle e, vizyonu genişleyecek.
Hmm. Vakko diyorsun.
Vizyoner açıdan.
<laughs> Her şeyden önce bir moda var ortada.
E şimdi mesela geçen gün bir düğüne gitmiş, hemen kan, Kemer Country diye lokasyon yapıştırmış. Anladın mı? Aslında oraya gidenler orada Kemer Country düğünü olduğunu çok iyi biliyor.
Tamam sen, ben seni anladım.
Mesela ben tabii ki segment değişti ve hemen onu etiket, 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 etiket gösteriyor çünkü kendine de bir yandan yatırım yapıyor.
Çevresi değişti diyorsun. Segment değişti diyorsun.
Bunu markalar görüyor, diğer arkadaşları görüyor. Hemen vizyoner açıdan
Sana şey mi hissettiriyor? Sınıf atlat, atladığımı gösteriyor mu gösteriyor?
e, öncesini gördüğümüz için bu insanlar sıfırdan bir yere geliyor ya.
Tamam.
Bunların öncelerini de görüyoruz.
Hı hı.
Böyle küçücük odalarda böyle bir şeyler yapıp tanınmaya başlayan influencerlardan. Hayır, mesela Sibel Çetinkaya aileden var olan, Dila Tarkan aileden var olan. Zaten bu vizyonun içine doğmuş kızlar.
Anlıyorum.
Ama bir de şimdi influencer kategori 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 ayrılıyor. Ee, şimdi A plus olanlar var. Mesela Duygu falan kendine A plus diyor ama A plus öyle bir şey değil. A plus vizyon meselesidir. O da aileden gelen bir mirastır sana, kültürdür. Bu sonradan kaz- kazanılabilir.
Hı hı. Hı
O da olabilir ama e, ne de olsa senin e, o geçmişten gelen karakterin bir yerde ortaya çıkıyor. Onu değiştiremiyorsun. O yüzden e, senin başka bir kategoride. Hani bu Dila'ların, Sibel'lerin olduğu sosyetik A plus kategori var. Bir de normal e, bir yerden başlayıp bir yerlere gelenler var. Ama onların durumları, halleri, vakitleri zamanda belliydi. Mesela Damla Altun da bunlardan biri. Hep kendi çabalayarak yaptı. Tabii ki aileden ufak tefek herkesin aldığı bir destek var. Ama e, şimdi Ellen ona üç basamak, belki de altı basamak, bilmiyorum belki de daha fazla yüksek bir ilişki.
Hı hı. Mutlaka anlıyorum ne demek istediğini ama mutlaka Ellen'ın da e, Selin'de bulduğu bir şeyler var.
Tabii ki.
Hani bu basamaksal bir durum değildir belki. O da belki e, eğlenceyi, belki sevilmeyi, şuyu buyu neyse artık başka tatmin duygularını da orada yaşıyordur. Yani buradaki alışveriş hani bir erkek kadın alışverişi, e, bunun yan etkilerinden bahsettin ama nihayetinde bir erkek ve kadından bahsediyoruz. Burada bir ilişki modeli var. Burada bir yatırım modeli gibi düşünmüyorum ben.
Ben de düşünmüyorum tabii ki ama yatırım da yapıyorlar bir yandan.
Yatırım yaptım falan. Peki anladım. Zaten herkes de anladım ne demek istediğini.
Hande Erçel'le Hakan Sabancı'nın beraber olması gibi. Şimdi bak mesela Hande'nin eski hallerine bak.
Evet, Hakan. Hakan Hande sayesinde bir yerlere geldi diyorsun.
Hakan mı anne sayesinde?
<laughs> Ya şaka yapıyorum.
Hakan mı anne sayesinde bir yerlere geldi?
Ya en azından magazinde çok konuşuluyor. Ne kadar seviliyor bilmiyorum bu. Ya o ne kadar seviyor. Sevmediğini anlamıştık zaten. Hepsini mi göreceğiz biz burada diye havalimanında.
Ha, yani böyle ilişkilerin katkısı ve artısı oluyor.
Ya vardır tabii ki insanlar insanları etkiler ve e, çevre değiştirmelerini sağlayabilir.
Evet.
Haklısın. Bana geçti. Bir şey hissetmiyorum şimdilik onlarla yani ilgili. Yeni tanıdım çünkü bu çifti. Bana şimdilik mutlulukları geçti. Ama Selin'in espri anlayışını biraz arttırması gerekiyor.
Bana geçmedi.
Yorum silme tatlım. Yorum silme yani. Bak yorum sildiğini çünkü yakalıyor insanlar. Öyle bir durum da var. Peki akışın sonuna geldik ama e, tabii ki bizim en son sezon finalinde bir zarfımız var. Bugünkü zarf aslında dünden miras.
Dünün zarfı.
Evet bak bomboş. <laughs>